Arkadaşlar merhaba. Telsiz haberleşme, çağrı işaretleri ve tekne isimleri fonetik alfabe kullanılarak yapılmakta olup fonetik alfabe kodlamasında her harf ve sayı bir kelimeyle belirlenir. Uluslararası fonetik alfabe şöyledir arkadaşlar. A. Alfa, B. Bravo, C. Charlie, D. Delta, E. Echo, F. Foxtrot, G. Golf, H. Hotel, I. India, J. Juliet, K. Kilo, L. Lima, M. Mike, N. November, O. Oscar, P. Papa, Q. Quebec, R. Romeo, S. Sierra, T. Tango, U. Uniform, V. Victor, W. Whiskey, X-Ray, X-Ray, X X-Ray, Y. Yankee, Z. Zulu. Evet arkadaşlar, uluslararası sularda şey yapıyorsanız, gemi veya tekne kullanıyorsanız illaki haberleşeceksiniz gemiler arasında veya gemiden karaya gibi, karadan gemiye. Orada kendi geminizin, teknenizin ismini söylemeniz gerektiğinde bu fonetik alfabeye ihtiyacınız olacak. Bunu her denizcinin, her kaptanın bilmesi gerekiyor. Bununla ilgili de bir iki tane soru amatör denizcilik belgesi alırken kısa mesafeli telsiz operatörlüğü sınavında da çıkıyor arkadaşlar. Bunları bir şekilde ezberlemek gerekiyor. Bunlar uluslararası şeydir, fonetik alfabedir. Bazı ülkelerde kendilerine göre bu fonetik alfabeye benzer alfabede oluşturulmuştur. Türkiye'de de vardır. Bunların belki bazıları benzer, bazıları farklıdır. Ama bu buradaki şu anda okumuş olduğum fonetik alfabe dünyanın tüm ülkelerinde geçerlidir arkadaşlar. Yani diyelim ki geminizin ismini şey yapacaksınız, bildireceksiniz. Diyelim ki geminizin adı nedir? Elit. O zaman ne diyeceksiniz? Echo, Lima, India ve Tango. Yani bu şekilde kodlayacaksınız arkadaşlar teknenizin ismini. Böyle kısa bir video oldu. Bu fonetik alfabe ile ilgili. Önemli bu. Birkaç kez tekrarladığınızda da aklınızda kalıyor, oturuyor arkadaşlar. Gelen sorularda da şöyle bir şey oluyor. Örneğin diyor ki N harfi nasıl kodlanır fonetik alfabede uluslararası? A. November, B. Nane, C. Diyelim ki Norveç mesela. Siz buna eğer Norveç ya da nane gibi bir şey söylerseniz işte gidiyor. Bunu ezberlerseniz zaten November diyeceksiniz arkadaşlar. Durum bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.